Değerli eczacı meslektaşlarım, herkese merhaba. Arkadaşlar, uzun zamandır yapmayı düşündüğüm bir videoyu yapıyorum. Bunu canlı olarak yapmıyorum. Canlı yayın olarak size hazırlamadım. Çünkü bu ayrı bir bölüm oldu. Yani videonun başlığında da anladığınız üzere sadece kamu eczacıların kazançları üzerine bir şeyler söyleyeceğim. Biliyorsunuz artık eczane açmanın zorlaşmasıyla birlikte birçok arkadaşımız kamu eczacılığı yapmak istiyor. Bir kamu eczacısı ne kadar kazanıyor? Daha doğrusu devlet hastanesinde çalışan bir kamu eczacısı ne kadar kazanıyor? Onu söyleyeceğim. Bu videoyu bilerek Ocak 2025'ten sonra yapıyorum. Biliyorsunuz bir maaş zammı bekliyorduk ya. Bu enflasyondur vesairedir. Ülkemizdeki ekonomik durumlardan dolayı maaş zammımızın netleşeceğini, ne zaman netleşeceğini, ne olacağını bekledikten sonra, öğrendikten sonra bir de tabii ki bu zamlı maaşı aldıktan sonra sizlere bu konuda bir video hazırlamak istedim. Video katıla özel oldu. Bundan sonra böyle olacağını zaten duyurmuştum. Bundan sonra birçok video böyle olacak arkadaşlar. O yüzden sorularınız olursa videonun altına yorum olarak bırakırsanız hızlı bir şekilde paylaşabilirim. Videoyu paylaştığınızda da diğer arkadaşlarınızın görememesinin sebebi de katıla üye değilse göremezler arkadaşlar. Neden katıla özel olarak yaptığımı da biliyorsunuz. Bu maaş işleri, para işleri sıkıntılı işler. Eczacı olmayanlar bunları duymasın, görmesin, bilmesin. Sadece ilgisi, alakası olan arkadaşlar izlesin. Şimdi arkadaşlar hepsinden tek tek bahsedeceğim. Neyden bahsedeceğim? Maaş, temel ek ödeme, taban ek ödemeden bahsedeceğim. Nöbet ücretlerinden bahsedeceğim. Döner sermayeden bahsedeceğim. Arkadaşlar sonra vergi artışı ve vergi maaş artışı yüzdesi ve vergi dilimlerinden bahsedeceğim. Bir de dil tazminatı diye birçok arkadaşımızın bilmediği dil tazminatı ve görevlendirme ücretinden bahsedeceğim arkadaşlar. Ve sizlere bu konuda bilgi vermeye çalışacağım. Evet, hızlıca videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi maaş olarak ben devlet hastanesinde çalışan bir eczacıyım. Kendi başıma gelen olayı anlatacağım size burada. Ne oluyor diye. Üniversite hastanesi, devlet hastanesi, şehir hastanesi arkadaşlar bunların üçünün maaşını ve kazançlarını aşağı yukarı kafanızda tasarlayabilirsiniz. İlla üniversite hastanesinde ne kadar, şu üniversite hastanesinde ne kadar, bu devlet hastanesinde ne kadar diye bir şey yok. Zaten kamuda zaten devlet memurlarının aldığı maaşlar aşağı yukarı belli. O yüzden arkadaşlar yani söyleyeceğim şey devlet hastanesi, ilçe ve il devlet hastanesi, şehir hastanesi, üniversite hastaneleri arkadaşlar, eğitim araştırma hastaneleri. Bu dediğim ücretler, kazançlar, paralar, nöbetler hepsi SGK dahil değil, TÇK dahil değil, akademisyenlikle alakası yok. Yani onlar da devlet memuru değil mi, onlar da ilgilendiriyor demeyin arkadaşlar. Soru gelebiliyor. O yüzden ben hızlıca söyleyeyim arkadaşlar. Maaş Ocak ayı itibariyle, şimdi vergi dilimleri de var arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz 158.000 TL ve üzeri vergi dilimlerinden başlayayım.
Öncelikle şuradan başlayayım. Maaş artışı arkadaşlar bu yıl zam, maaşa verdiği zam bize devletin %11,54 oldu, tamam mı? Bu bir. %11,54. Ben %11,54 artmış halini söylüyorum. Yani son güncel hali söylüyorum. Zaten videonun başlandığında ne yazıyor? Ocak 2025 yazıyor. Şimdi arkadaşlar vergi dilimi şu. Gerek özel sektörde serbest eczanede gerekse kamuda da arkadaşlar fark etmiyor. 158.000 TL ve üzeri bir kazancınız varsa arkadaşlar %15 vergi dilimine giriyorsunuz. Biz yaklaşık bunu maaşımızla, nöbetlerle vesaire derken arkadaşlar ikinci ayda bunu zaten geçmiş oluyoruz. 158.000 TL 330.000 TL arası arkadaşlar %20'lik bir dilime giriyorsunuz. 330.000 TL 1 milyon 200 bin TL arasında, 330 binden yüksek 1 milyon 200 binden aşağı ise %27'lik. 1 milyon 200 bin 4 milyon 300 bin %35'lik. 4 milyon 300 bin TL ve üzeri kazanırsanız %30, %40'lık dilime giriyorsunuz. Zaten bunu bir kamu eczacısının kazanması arkadaşlar kolay kolay zor değil. Kolay değil, çok zor. Biz aşağı yukarı arkadaşlar 330 bin ila 1 milyon 200 bin TL arasındaki vergi dilimleri, istisnai durumlarda da 1 milyon 200 bin 4 milyon 300 bin vergi dilimleri %35 olanı düşünebiliriz ama ben kafanızda %27'lik dilim kalsın arkadaşlar, tamam mı? Yani 330 bini de zaten 5. 6. aydan geçtikten sonra %27'yi en son görüyorsunuz vergi diliminde söyleyebilirim. Şimdi geliyorum arkadaşlar, maaş neyi söyledik? Maaş artışının yüzde oranını, vergi dilimlerini söyledim. Maaşımız arkadaşlar 56.353 TL 23 kuruş. Bu arkadaşlar çıplak maaş, yalın maaş, tamam mı? Buna arkadaşlar eczacı olarak temel ek ödeme, taban ek ödeme arkadaşlar gelen %11'lik zam buna da geldi. %11'lik zam maaşa da geldi. Ama mesela %11'lik zam arkadaşlar döner sermaye kazançlarına gelmedi. Nöbetlere de %11'lik bir şey geldi. Güncel halini söyleyeceğim zaten. Arkadaşlar temel ek ödeme 9.724 TL. Ha şunu da söyleyeceğim. Diyeceksin ki bir hastanenin döneri ortalama, nöbeti ortalama, maaşı ve temel ek ödemesi nedir? Hesapla dediğin zaman alt ve üst baremleri vereceğim arkadaşlar. Burada hesaplayacağız. Şimdi temel ek ödeme de arkadaşlar 9.724 TL 05 kuruş. Maaşı herkes alır. 1. Temel ek ödemeyi tüm kamu eczacıları alır. 2. Ama yalnız arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bir yılda 12 gün üzerinde şey alırsanız, yıllık izin alırsanız arkadaşlar temel ek ödemenizde yaklaşık 1000 lira 1500 liralık bir düşüş olur. Her ayda ondan sonra bir düşüş gerçekleşir. Yani sürekli düşerek gitmez. Bir defa bir kesinti olur. Ondan sonra hep o kesintili hale alırsınız. Tamam mı? Rapor almanız veya yıllık izin almanız maaşı etkilemez ama temel ek ödemeyi etkiler arkadaşlar. Zaten bir kamu eczacısı yıllık bir memur 40 gün rapor alabiliyor. İstisnai durumlar yoksa, heyet raporları hariçse. Şimdi nöbet ücretlerine gelelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir kamu eczacısı bir devlet hastanesinde, üniversite hastanesinde, şehir hastanesinde, eğitim araştırma hastanesinde, ilçe ve il devlet hastanesinde en çok arkadaşlar bir ayda 130 saat nöbet tutabilir. Yani bir ayda en yüksek 130 saatte nöbet ücreti alabilirsiniz. Şimdi telefonumu da bir yandan getiriyorum buraya. Şimdi 130 saat arkadaşlar zamlı nöbet ücretinin %11,54 eklenmiş hali nedir arkadaşlar? Normal nöbet ücreti, bir de riskli birimler var. Onu da söyleyeceğim. Normal arkadaşlar 130 lira 63 kuruş.
130 çarpı 130 lira virgül 63 kuruş. Arkadaşlar normal bir dediğim gibi bu 4 tane hastane çeşidinde çalışan biriyseniz 130 saati fulluyorsanız arkadaşlar 16.981 lira 9 kuruş TL söyleyelim arkadaşlar. 16.981 lira, 16.980 lira diyelim. Bir arkadaşlar nöbet ücreti alırsınız. Mümkün mü? Mümkün değil arkadaşlar. Zaten kamu hastanelerinin yaklaşık 4'te 3'ünde nöbet yok arkadaşlar. Sadece 4'te 1 hadi olsun %30'unda olsun. Hani %75'e %25 demeyelim de hadi %65'e %35, %70'e %30 olsun arkadaşlar. Ortalama bir kamu eczacısı ne kadar nöbet? Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ortalama arkadaşlar 50 ila 90 saat nöbet tutarsınız. Ben bunu 75 saatten hesaplayayım çarpı çalıştığınız hastanede 4 ve üzeri eczacı varsa nöbet tutulur. 4 ve üzeri eczacı yoksa zaten nöbet tutulmaz. 75 saat olsun arkadaşlar. Çarpı 130,63 dediğimiz zaman ortalama 9700, 9800 TL bir nöbet ücretiniz olur arkadaşlar. Nöbet herkeste olmaz. Maaş herkeste olur. Temel ek ödeme herkeste eşit olur. Maaş herkeste eşit olur. Ama nöbet herkeste eşit olmaz. Mesela ben geldiğim devlet hastanesinde Boyabat'tayken 130 saati fulluyordu. Ama şimdi Ankara'ya geldim fullleyemiyorum. Niye? Eczacı çok arkadaşlar. Devam ediyorum. 9800 TL dedik bunu. Hatta şöyle de yazalım. Maaşı da yazalım. Ortalama 56.363 dedik. 353 tamam mı? Kuruşları geçiyor. Temel ek ödemeyi de 9724, 9724. Nöbet ücretlerine de 9700, 9800 TL dedik. Ortalama 75 saatten hesapladık. Ortalama 50 saatten hesaplasak ne çıkacak? 1,63 eşittir 6500 TL. Biz ortalama hani düşükten hesaplayalım arkadaşlar. 6500 TL'de bir nöbet ücreti hesap ederiz. Devam ediyorum arkadaşlar. Riskli nöbet ücretleri nedir arkadaşlar? Normal nöbet ücretinin saat 130 TL ya. Riskli birimin nöbet ücreti saat arkadaşlar 195 TL 95 kuruş. Riskli birim nedir? İşte onkoloji ilaçları hazırlıyorsanız veya işte radyasyonla alakalı bir sıkıntı varsa ya da mesela arkadaşlar acil eczaneleri varsa hastanenin içindeki ana eczane vardır, bir de acil eczane vardır. Orası riskli birimden ödeme alır arkadaşlar. Devam ediyorum bunu. Çoğu başhekimlikte bunu riskli birimden vermek istemez. Çünkü o aradaki nereden baksan 65 liralık bir fark var. Nereden baksan %50 zaten tam da %50'sine denk gelir bu artış. Normal ve risksiz ve normal nöbetlerin bir de bayramları var arkadaşlar. O da artırma olarak 163 TL 29 kuruş. Bir de hem riskli birim hem bayram nöbeti arkadaşlar. Hem risklilerin hem bayram nöbeti arkadaşlar 244 TL 93 kuruş. Önemli resmi bayramlar ve dini bayramlar tabii ki arkadaşlar. Devletin kabul ettiği. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Bunları da kendiniz hesaplayabilirsiniz. Zaten videoda yazabilirsiniz. Durdurup videoyu yazarsınız. Şimdi arkadaşlar gelelim en fazla muhabbete, döner sermaye. Şimdi arkadaşlar ben geldiğim hastanede saat olarak nöbeti 130 saat fulliyordum ama 130 yataklı, 115 yataklı bir devlet hastanesiydi. Arkadaşlar ortalama çıkan döner sermaye fiyatları arkadaşlar 1000 lirayla 5000 lira arası oluyordu. Hatta şöyle söyleyeyim arkadaşlar, 1000 lirayla 4000 lira arası oluyordu. En yüksek 3500 lira falan çıkmıştı. Ben orada yaklaşık 2 seneye yakın çalıştım. En düşük de 1000 lira çıkıyor. Yani bu Döner sermaye ücretine %11 artış gerçekleşmez arkadaşlar. Devletin vermiş olduğu enflasyon artışı falan gerçekleşmez. Döner sermaye zaten hastanenin yapmış olduğu kazançlar üzerinden hesaplanır. Zaten doktorlarla aramızda o kadar çok uçurum var ki doktor, pratisyen doktor, uzman doktor, pratisyen diş hekimi, uzman diş hekimiyle bu dördüyle aramızda arkadaşlar nereden baksanız 2 kat, 3 kat, 4 kat, 5 kat, 6 kat fark var arkadaşlar. Tabii uzman doktor ayrı, yan dal yapmış uzman doktor ayrı vesaire. Şimdi küçük hastanelerde böyle arkadaşlar. Hani küçük hastaneyi nereye kadar küçük hastane diye sayıyorsun bana Şahin dersen 500 yatağa kadar. Büyük hastane 500 yatak ve üstü. Küçük hastane 500 yatağa kadar olan hastanelerde ortalama 1000 lira ile 5000 lira arasında döner dedik. Büyük hastane 500 yatak üstü arkadaşlar. Ortalama arkadaşlar 5000 TL ile 15.000 TL arasında bir döner sermaye olur. Yani bak uçurum döner sermaye. Küçük bir hastanede çalışırsın 1000 lira, büyük bir hastaneye geçersin 15.000 lira. Ki benim öyle oldu. Genellikle itibariyle arkadaşlar 1000 lira falan geliyordu. 1500 lira, 2000 lira falan oluyordu. Şimdi büyük bir hastaneye geçtim mesela 12.000 lira, 10.000 lira, 14.000 lira gibi bir şeyler geliyor. Döner sermayeyi de arkadaşlar ortalama olarak ben hani bir laf vardır ya, sen işini kış tut, yaz düşer çıkarsa bahtına diye. Ben bunu arkadaşlar ortalama 3000 TL olarak da yazıyorum, hesaplıyorum arkadaşım. Yazdım. Şimdi hepsini toplayacağım arkadaşım. Tamam mı? Senin bak sorup durma. De ki bak bunu kafana yaz. Şehir hastanesi, ilçe devlet hastanesi, il devlet hastanesi, üniversite hastanesi, eğitim araştırma hastanesi aşağı yukarı. 5000 lira aşağı, 5000 lira yukarı. 2500 lira aşağı, 2500 lira yukarı. Bunun matematiğini yapmak lazım. Yani biraz şey yapmak lazım. 56.000,350 diyelim. Kuruşlarda geçiyorum. 9725 diyorum. Artı 6500 artı 3000 artı. Arkadaşlar pardon çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Virgül koymuşum. Çok özür dilerim. Benim hatam oldu. 56.000'i 5600 gibi yazmışım. 9725 artı 6500 artı 3500. Şimdi arkadaşlar ortalama kaç para çıktı? 75.000 TL. Şimdi bak nöbet yoksa bundan bir 5.000 lira çık, 70.000 TL. Vergisiz hali. Vergisi girdikçe artık Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık vergi girdikçe ne olacak? Ne dedik en başta videonun? 158.000 TL, 158.000, 330.000 TL, 330.000, 1 milyon 200 bin, 1 milyon 200 bin, 4 milyon 300 bin, 1 milyon 200 bine kadar olan hesaplama aşağı yukarı %15, %20, %27 vergi dilimlerine gireceksin arkadaşlar. Bir de arkadaşlar görevlendirme ücreti var. O da şu. Ben Sinop Boyabat Devlet Hastanesi'nde çalışırken Durağan Devlet Hastanesi'ne görevlendirdim. O ne, Durağan Devlet Hastanesi'ne görevlendirdiği zaman ne oluyor arkadaşlar? Bir, gidiş paran, iki, geliş paran, üç, orada kalış paran diye ve görevlendirme ücreti var. O da zaten binde bir çıkar. Yani çok büyük hastanelerde hiç görevlendirme yapmazlar bile arkadaşlar diyorum. Bu görevlendirme ücreti de ne kadar olur? Mesela bir hafta görevlendirilirsen 1000 lira, 1500 lira bir para olur. O da zaten çok nadir arkadaşlar. Mesela işte bazen ekstra UMKE görevi çıkıyor, AFAD görevi falan çıkıyor ama bunlara girmiyorum. Zaten bunları kanalı takip eden arkadaşlar kamu eczacılığı üzerine konuştuğumuzda görüyorlar. Bir de ne var arkadaşlar? Çoğu arkadaşımızın bilmediği dil tazminatı var. Arkadaşlar eğer YDS puanınız varsa acilen hemen bugün şimdi Bu dil puanınızın, YDS dil puanınızın arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Hemen şey yapıyorsunuz. Gidiyorsunuz şeye başvuru yapıyorsunuz arkadaşlar. Muhtemetliğe, evrak kayda, personel işlerine gidiyorsunuz. Diyorsunuz ki benim dil puanım var. Şimdi bak dinle. Yabancı dil tazminatı ücretleri, yabancı dil bilgisi kurumlarınca yararlanılıyorsa, mesela senin dil bilgin var. İngilizce, Almanca, Fransızca, Rusça, İtalyanca. O hastane, çalıştığın kurum senin dilinden yararlanıyorsa, acilde aktif olarak mesela Arapça ya da İngilizceni kullanıyorsan ya da Rusça, Fransızcanı kullanıyorsan, A düzeyi bir İngilizcen varsa 96 puan 100 puan arası dil göstergesi 1200 demek oluyor arkadaşlar. Her ay 1215 TL 07 kuruş alacaksın. A düzeyi 90-95 ise dil tazminat göstergesi 900 puandır, 911 TL alacaksın. B düzeyi 80-89 puan arası 600 dil göstergesi 607 TL. C düzeyi 70-79 puan arası aldıysan arkadaşlar, bir baktığınız üzere 70 puanın altında dil göstergesi olmuyor arkadaşlar. 300 dil göstergesi o teminatı oluyor arkadaşlar, 300 TL. Eğer yabancı dili sen kurumda hiç kullanmıyorsun. Mesela ben Sinop Boyabat'ta hiç kullanmıyorum dil puanımı. A düzeyi tekrar puanları saymayayım. 96 puan 100 puan arası diye saymıyorum. 750 oluyor. Dil tazminat göstergesini de saymıyorum arkadaşlar. Onu da hesapla. Ona da bakmanıza gerek yok. 750, 760 TL. A düzeyi yine 760 TL. B düzeyi 500 TL. C düzeyi 253 TL. Maaşınıza ek olarak gelir arkadaşlar. Bak her şeyi söyledim. Kamu eczacılığı ile alakalı maaş, temel ek ödeme, nöbet, döner, görevlendirme, maaş artış oranı, vergi skalaları, dil tazminatı hepsini hesapladım. Ortalama 75.000 TL çıktı. 50 saat bir nöbet tutan bir kamu hastanesinde normal birimden nöbet tutan. Hadi de ki 5.000 lirayı da çık, ortalama 70.000 lira diye bir kafanızda bir skala gelebilir arkadaşlar. Bu videoyu katıla özel yüklüyorum. Bu genel bir video değil. Sadece kamu eczacılığı ile alakalı bir video. Zaten başta da görüyorsunuz kamu eczacı kazançları nedir, ne kadardır Ocak 2025 diye. Genel bir videoyu da arkadaşlar canlı yayın olarak yapacağım. İşte asgari ücret, yardımcı eczacılık, ikinci eczacılık, mesul müdürlük, endüstride eczanelerin yüzde oran, kazanç oranları, yüzde kar oranları, kiraları vesaire vesaire uzatmıyorum. Bu videoyu da çok gecikmeden yayınladığımı düşünüyorum. Zaten maaşı aşağı yukarı kaçında aldık? 15'inde aldık arkadaşlar. Bugün ayın 20'si, 5 gün içerisinde hazırlamış oluyorum. Soru, görüş, eleştirme fikirlerinizi videonun altına bekliyorum. Ben Eczacı Şahin Aktaş. Lütfen katıla abone olmayı unutmayın. Sizler için uğraşıyoruz. Maddi manevi destekleriniz bizim için çok önemli. Bu ekipte çalışan, emek veren arkadaşlar için çok önemli. Sizleri seviyorum. Sorularınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Videoyu da elinizden geldiğince çok yerde paylaşırsanız beni mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Saygılar efendim.